Evet sevgili arkadaşlar, sırada sallama oyunumuz var. Sallama oyunumuzda iki bölümden oluşmakta. Birinci bölümü düz horon bölümü ve ikinci bölüm olarak da yenilik horon bölümü. Öncelikle düz horon bölümünü oynayalım. Kollarımızı yukarıya kaldırıyoruz. Yine on sayı. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, sol, sağ.
Kollar yukarıda başlanır. Sağa basılır, sol pençe yere basılır. Sol geriye atılır ve çapraz olarak sağın arkasına basar. Sağ ayak öne iki kez fırlatılır. Yerine gelir. Sol ayak kaldırılır, basılır. Önce sağ ayak, sonra sol ayak basılır. Sağ ayak iki kez fırlatılır. Sağ ayak yerine gelirken sol ayak fırlatılır. Sol ayak yerine gelirken sağ ayak fırlatılır. Kollar yukarıda, avuç içleri aşağı doğrudur.
İkinci bölümümüz olan yenilik horon bölümünde kollar aşağıda ve sol ayak sağ ayağın arkasına değil öne doğru atılıyor. bir, iki, üç, dört, beş, sol, sağ. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, sol, sağ.
Sağ ayak basar, sol ayak basar, sol ayak fırlatılır. Sonra sağ ayak iki kez fırlatılır. Sol ayak fırlatıldıktan sonra yerine gelirken sağ ayak fırlatılır. Sağ ayak fırlatıldıktan sonra sol ayak yere basıp öne fırlatılır. Tekrar sağ ayak iki kez fırlatılır, basılır. Sol ayak basılır, fırlatılır. Sağ ayak iki kez fırlatılır, sol ayak fırlatılır. Bir kez de sağ ayak fırlatılarak figür tekrar edilir.